Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burçları'nın on dört yirmi Aralık tarot kart yorumu yapacağım. Önce arkadaşlar e, tarot kartlarımızdan üç tane çekeceğim. Bunları yorumlayacağım sizler için. Daha sonra işaret kartları ve melek kartlarımdan ayrı ayrı altı tane çekeceğim sevgili dostlar. Sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olarak bana destek olduğunuz için yurt içinden ve yurt dışındaki tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar, böyle açıyorum. Bunları tek tek yorumlayacağım. Ee, bir de yan yana anlamlarını söyleyeceğim bugün sizlere. Ee, Değnek Kraliçesi uzun zamandır istediğiniz bir şeyleri artık yoluna koyduğunuzu, yola çıkmanın vakti geldiğinizi, kafanızdaki projeleri gerçekleştireceğinizi söyler. Araba bir yolculuk, bir karar vermişsiniz ve bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Artık onların yapı taşlarının oluştuğunu söylüyor sevgili dostlarım. Ve Kılıç Kralı. Ben yalnız da güçlüyüm. Ee, yanımda olanlarla tabii ki yola devam etmeyi gerçekten isterim. Ama yalnız da ben güçlü bir karakterim, benim kimseye ihtiyacım yok diyorsunuz. Ama bunları yan yana koyduğumuzda sevgili dostlarım, Değnek Kraliçesi, araba, araba ve Kılıç Kralı. Sizin e, e, bu haftalar içinde bir e, nasıl söyleyeyim, bir evlilik hazırlığınız olabilir, yeni bir tanışma olabilir, bir yola çıkma olabilir, e, bir ev alma olabilir. Yani bir şeylerin kararlarını artık vermişsiniz ve bir yola çıkıyorsunuz. E, bu bunu gösteriyor yan yana koyduğumuzda artık bazı e, belki çalıştığınız, çabaladığınız işlerin artık sonuçlarınızı alacağınızı da gösteriyor olabilir sevgili dostlarım. E, ama artık e, yalnız, eğer yalnızsanız yalnızlığınıza bir son veriliyor. Bu bunu gösteriyor. Evliliğe kadar gidebilecek ilişkilerin başlayacağını söylüyor. E, alamadığınız bazı maddiyatlar varsa onların da artık sonlandığını, yani hayattaki bir şeylerin kararı ve sonlarının verildiğini gösteriyor bu hafta. E, maddi durumda da manevi durumda da çok güçlü olacağınızı söylüyor dostlar. Evet arkadaşlar, anahtar kartlarımız bakalım bu hafta aslan burçları için nelere dikkat etmesi gerektiğini söyler, uyarır. altı tane kart seçeceğim sevgili dostlarım. Bakalım bu altı kart e, aşk, iş, bakalım maddi, manevi bize neler söylüyor, neler hakkında uyarıyor bu hafta. Evet arkadaşlar, şöyle bunları da yan yana atıyorum. İlk kartınız şımarıklık. Sevgili dostlarım, şımarıklık kartı bu hayatta hiçbir şeyi israf edemezsin der. Neyi yapıyorsan, hangi işi yapıyorsan en doğru şekilde yapman gerektiği konusunda sizleri uyarıyor. Yani bu hafta israfa, maddiyata dikkat edin diyor. Bunlar sizi zora sokabilir.
E, bu konu hakkında dikkat veriyor. Evet arkadaşlar. İkincisi koşulsuz aşk. Sevgili dostlarım, koşulsuz aşk, aşkla yüreğini aç diyor. Yani diğerlerindekini devam ettiriyor. Seviliyorsun ve seviyorsun zaten ama endişeyi bırak. Kalbini ister istemez e, e, fesatlıklar sokma. Beklentiye girme. Beklentisiz sevmeyi bir kere başarabilirsen e, yolun açık artık. Şüphelerinden vazgeç. O da seni düşünüyor. Sevgili dostlarım, e, hakkında çok dönüş düşündüğüm bir eş, evlat, dost ya da sevgili varsa o da seni düşünüyor. Aranızda e, gerçekten bir bağ var. Siz kopamazsınız. E, eğer bir dargınlıklar falan varsa o da aranızın düzelmesini istiyor. Bunun için bu hafta size bir adım atabilir. Dostluklar, gerçek dostluklar, e, dostlarına birlikteyken özgüveninin arttığını, e, yaşam enerjinin arttığını, dostluklara önem vermen gerektiğini, belki arayıp sormadığın dostlarını bir telefonun ucunda arayıp sorman gerektiğini hatırlatıyor bu hafta. Evet arkadaşlar, zafer. Ee, burada da en alttaki tarot kartlarımı o kadar güzel devam ettiriyor ki isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalısın diyor. Amacından şaşma, istikrarla ilerle, yüzde yüz kazanacaksın, bundan emin ol diyor. Hak ettiğin şeyler sana gelecek. Çünkü çok uğraşmış, çabalamışsın ya da manevi yönden birilerine çok emek vermişsin. Artık bunların meyvesini yiyeceksin diyor. Evet arkadaşlar, altıncı kartımız evlilik. Evlilik kartımız dediğim gibi bu hafta bir nişan, söz, yeni bir tanışma, yeni bir tanışmanın bile evliliğe kadar gidebileceğini söyleyen bir karttır sevgili dostlarım. Bu hafta bunlar çıkıyor size. Evet, bakalım melek kartları hangi konularda biz senin yanındayız diyor. Ee, onun için yine e, altı tane kart seçeceğim. Bakalım onlar hangi konularda sizin yanınızda olduğunu söylüyor sevgili dostlarım. Şöyle üç, dört, beş ve altı. Evet arkadaşlar. Yeni hayat arkadaşı diyor. Eğer hayatınızda birileri yoksa hayatınıza bu hafta yeni birileriyle rastlantısal bir tanışma olabileceğini söylüyor melek kartları. Bu konuda eğer e, öyle bir tanışma, öyle bir yola girme olursa bu hayırlı olacak, biz senin yanındayız diyor. Yaratıcı proje. Uzun zamandır kafanızda düşündüğünüz, açmak istediğiniz bir iş, yapmak istediğiniz bir şey, almak istediğiniz biri ya da bilmiyorum bir sevdiğiniz hakkında yavaş yavaş yaklaşıyorsunuzdur, gözlemliyorsunuzdur. Ee, yani ben senin yanındayım diyor aile arkadaşlar. Kartlar o kadar birbirini destekliyor, destekliyor ki e, yani bir aile toplantısı olacak. Bir aile toplantısı içine girilecek. Ee, dediğim gibi bu hafta sürpriz aşklar, evlilikler, evlilik teklifleri olabilir.
Oyun kartı. Kendinize biraz zaman ayırın. Bu kadar işin gücün arasında, bu kadar koşturmanın arasında, bu kadar yoruşmuş, yorulmuşluğun arasında aslında kendinizi çok sevdiğinizi, kendinize zaman ayırdığınızı ben biliyorum. Ama yine de melekler diyor ki bir şeylere çok sıkıldınız geçtiğimiz dönemlerde, lütfen kendini tekrar topla. Hayatında bir kahve içimi kendine mola ver diyor. Yani bunu zevke, keyfe, eski bir dostunla konuşmaya, buluşmaya, tadını çıkar hayatın diyor. Bu konuda uyarıyor. Evet arkadaşlar, okyanus kartı. Okyanus kartı artık sıkıntılardan sonra ferahlayacaksın diyor. Biz senin yanındayız. O sıkıntılar bitiyor. O güzel diğer bereketli e, iş, güç, mutluluk anlamındaki kapılardan biz seninle yan yana yürüyeceğiz. Senin yanındayız. Sen dualarını et. Biz bunun gerçekleşmesi için elimizden geleni yapacağız diyor melekler. Kendini ödüllendir diyor. O kadar güzel birbirlerini takip eden kartlar var. Kendini ödüllendir. Son zamanlarda kendinden çok ödün verdiğini söylüyor. İşte işe dalmışsındır, çocuklara dalmışsındır. E, ne bileyim işte aksi bir sevdiğim vardır, erkek arkadaşım vardır. Onun problemleriyle uğraşmışsındır ama bu arada kendini unuttun diyor sevgili aslanlar. Yani ben genel bakıyorum, bunlar erkekler için de geçerli. Kendini unuttun diyor. E, o kadar çok kendinden veriyorsun ki, o kadar çok emek sarf ediyorsun ki, e, yani çok vericisin. Tamam, herkese faydan olsun ama önce sen sağlıklı ol, kendine iyi bak, kendini ödüllendirsen, e, yani ruhsal anlamda, maddiyat anlamında kendine bunları yapmazsan kimse senin için zaten yapmaz. Sen iyi olmazsan zaten hiç kimseye de yardım edemezsin sevgili aslanlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.